Oğlum zehir attım bir de. Minecraft ama zıplamak yasak. Hızlıca bloğumuzu kıralım. Nasıl zıplayacağız onu da bilmiyorum. Yarım bloklardan zıplayabilir miyiz acaba? Onu da denemek lazım. Bakalım. Evet, yarım bloklardan çıkabiliyoruz. Bol bol yarım bloğa ihtiyacımız var. He, dur. Bir tane daha koy. Tamam. Evet, biraz zor da olsa böyle bir yol çekerek taş topladım zar zor. Tamam, güzel. Aa, biraz daha yarım blok yapalım biz tahtadan. Yarım bloğa bayağı bir ihtiyacımız olacak. Biraz da şuradan ağaç toplayalım. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle bir tane sandal yapıp artık buradan gidelim. Ladin var, ladin alalım. Aa, şurada dörtlü var. O güzel mantarlar da var şurada. Oo, bayağı bir biyom var burada. Oo, şurada iki tane daha fidan düşün. Yeter ya bu kadar fidan. Şuradan bir de tatlı orman meyvesi alalım. Tam da akşam olurken üç tane koyuna rastladım arkadaşlar. Şurada da e, buz diyarı mıdır nedir ora var. Ama ben buraya nasıl çıkacağım onu düşünüyorum şu anda. Oo. Bunlara nasıl ulaşabilirim? Bunlar kaçıyor benden. Evet var. Kahretsin. Hayır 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 hayır. Herhalde sabah olmasını bekleyeceğiz. Ya da iskeleti şuraya çekip öldürebilirim herhalde. Deneyelim. Aha. Denize çekmeye başardım onu. Ne oluyor? Beni niye denize çekiyor? Beni bir şey denize çekiyor. Çıkamıyorum. Allah kahretsin. Herhalde sabaha bekleyeceğiz gibi. Tabii ben bu oyuna boğukların geldiğini unuttum. Evet. Allah'tan ağacın üstüne başlattı. Ya gelme bir ya. Ya aşağı indim. Allah kahretsin. Bir de sen eksik. Allah kahretsin ya.
Video kolay olmasını bekliyordum ben. Bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Hala denizin içine çekiliyor muyum? Evet, hala denizin içine çekiliyorum ben. Aha, itemlerim de burada. Aha, koyun. Koyun denize girmiş, çok güzel. Güzel. Tutamıyorum hiçbir yere ya. Direkt şeyimiz oldu. Yatağımız hazır. Efsane. Hayır. Allah kahretsin. Göremedim. Seviyede olmamız lazım da koyun kaçma gitme. Koyun benimle oyun oynuyor. Tamam. Arkadaşlar aklıma yeni bir taktik daha geldi. Böyle tek tek çıkmak yerine böyle sandalla çıkma fikri geldi. Böyle daha mantıklı oluyor. Hem boşu odun harcamamış oluyoruz. Biraz geç de olsa aklıma geldi. Tam şuraya bir ev yapalım bari. Ne yapalım? Küçük bir yapalım. Olmadı şöyle geçici olarak da kapatalım şuraları. Sonra Ladin şey büyüyünce buraları yaparız. Biraz kötü gözüktü ama yapacak bir şey yok şimdi. Bunları da içeri alalım. Heh, tamam. Allah'a şükür doğru düzgün koyabildim kapıyı da. Tamam, şuradan bir de böyle ne denir? Heh, tam istediğim gibi ha. Taşımız çok az var. Hemen bir taş itemlerine hızlıca geçmemiz lazım. Şöyle yaparsak eğer, evimizi de yaptığımıza göre yavaştan bir maden yolculuğuna atılalım. Bir tane de şöyle sandık yapalım. Gerek sistemleri şöyle. Ondan sonra yavaştan madene geçelim. Ha, kömür. Artık kör olmayacağız. Şöyle hop. İskelet sesi geliyor. Taştan hemen balta yapalım. Bir de kazma yapalım. Ne olur ne olmaz. Kazma kırılacak gibi mi? Allah korktum.
Oğlum. Hayır hayır hayır. Yanmadık. Allah'tan. Dur. Gidişe yanacağız gibi. Ver. Hay Allah. One. Böyle bir şey tahmin etmiyordum ben tam olarak. Ee, şöyle yapalım. Ha. Diyorsun. Aman. Ee, şimdi şöyle diyelim, şöyle diyelim. Ha, kendimi hapsettim. Onu kazarsak öyle olacak. Şunu kazdık, lav etkilemedi. Şöyle yaptık. Allah dur dur. Lav etkiledi mi? Yo. Tamam. Güzel. Şöyle yaptık. Tamam. Aşağıya geçtik. Puzzle gibi ya. Tekne taktiği diyeceğim olmuyor. Şöyle yapalım. Blokları kıralım. Heh. Güzel. Lava kapatalım ondan sonra. Değil mi? Aha. Lapis. Benim dediğimi yani yapamazmış kimse. Çünkü yere direkt çekiliyoruz. O yüzden zıplayamıyoruz. Onu fark ettim. Yani bu yer aslında bizi çekiyor. Arkadaşlar. O da maşallah nerelere gidiyor. Hayır hayır. Ölme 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 ölme. Ne olur ölme. Tamam ölmedik. Hadi sön ya. Heh. Lapis. Tamam ya, lapise çok da gerek yok zaten bize. Demir lazım. Maşallah madenler ne kadar derine gidiyor. Heh. Direkt şöyle yapalım ya. Şöyle uğraşmadan. Dur, altımız lav değil değil mi? Lav. Oo, iyi ki atlamamışım ha. Vallahi iyi ki atlamamışım.
Bloğun içine nasıl sıkıştım ben ya? E şöyle bakalım neler varmış. Buralarda. Sana kaçıncı katmandayız? Eksi otuz, güzel. Güzel katmanlar. G T S bir saniye güzelim iskelet. Ama o üç tane üç tane üç. Ay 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 ay. Tamam. Aa geliyor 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 geliyor. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Gelme gelme. Tamam. Ee, iyi haber, kendimi hapsettim. Hasar almıyorum. Kötü haber ise iskeletler var. Ama gidebiliyorlar. Allah'tan gidiyorlar. Bunlar bence. Benimle uğraşmasın. Lan benim adım tehlike ulan. Hayırdır? Benim karakter sakat herhalde, çıkamıyor ya. Hayırdır oğlum? Siz zıplayabiliyorsunuz da ne oluyor? Oha ama. Hem zehir attım bir de. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like etmeyi unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Böyle videonun devamını gelmesi için lütfen abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.